Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çiftçi vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli bir haberle karşı karşıyayız. Bakan Kirişçi açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, tarımsal destek ödemelerinin bugünden itibaren çiftçilerin hesaplarına yatırıldığını duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşım ile 54 milyon 843 bin 181 liralık tarımsal destek ödemelerinin bugün çiftçilerin hesaplarına aktarılacağını açıkladı. Çiftçi vatandaşlarımız hesaplarını kontrol edebilirler. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.